Hadi bizim işimiz bu. Ama ya sen? Sabahın köründe, karlı asfaltta işin ne be tarla kuşu? Seni de mi tavladı şehrin uzaktan o sinsi bukelemunca duruşu? Avuçlarımda sanki hap kadar yüreğinin tüyden hafif ama umutlu vuruşu. Gözünde büyütme öyle. Gelip geçenler canlıların kurt, kuş, börtü, böcek değil de her nasılsa insan olmuşu. Sen ki ezbere bilensin güneşi, suyu, toprağı, yani kuş milletinin bir çeşit doğa okumuşu. Ama belli ki haberin yok. Yalan, dolan ve kalleşlik gibi kafes ve demir parmaklık da sözde hürriyete aşık insanların buluşu. Leş kargaları, çanak yalayıcılar, hırsızı, uğursuzu, iti köpeği ne oldum delisi, içmeden sarhoşu. Cangıldan beter şehir yeri senin anlayacağın. Ispatı da ekmeğin arslanın ağzında oluşu. İnsan gibi acımasız düşman vermesin kimselere Tanrım. Uzak dur bizden tarla kuşu. Dönmeye bak. Donsa da yine sıcak ve 5 dakikalık yer zaten toprak ana kuş uçuşu.